Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav durumu ne olacak? Ee, ek sınav konusuyla alakalı tüm ayrıntıları aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Ee, hocam Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav ne olacak? Bu konuda bir bilgilendirin diyorsunuz. Hemen aktaralım. Şu anda Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav durumu aynı. Ne gibi aynı? Yani ek sınav olabilir, olmayabilir. Peki öğrencilerin ne yapması gerekiyor? Hala ek sınav talebinde bulunmanız gerekiyor. Bakıyoruz birçok öğrenci ek sınav talebinde ilk başlarda bulundu ama son günlerde yıldı diyelim. Yani ümitleri tükendi. Sakın arkadaşlar ümitleriniz tükenmesin. otuz bir Ağustos olabilir. Evet, geçen sene on altı Ağustos'ta yapılmış olabilir ek sınav. Bu sene belki otuz bir Ağustos oldu. Hala açıklama gelmedi ama bakanlık onaylı bir sınav. Eylül'ün ortasında tak diye yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Yani şunu belirtelim ki sizlere, asla ama asla ek sınav talebi, e, ek sınav talebini daha doğrusu kesmeyin ve ek sınav olmayacak diye bir şey kimse diyemez. Ek sınav olabilir, olmayabilir. Olma ihtimali var mı? Evet var ve olma ihtimali çok da öyle düşük bir ihtimal değil. Yani yüzde elli yüzde elli olabilir, olmayabilir. Zaten bunu Bakan Mahmut Özer karar verecek. Eğer ki Bakan Mahmut Özer de görevden alınırsa, yerine başka bir Milli Eğitim Bakanı getirilirse o zaman durum çok daha değişecek. Çünkü o bakan açık öğretim lisesi öğrencilerine ek sınav getirebilir, getirmeyebilir. Bakan Özer belki de şu anda kararı ek sınav olmaması ama yeni bakan belki de ek sınav olsun diyecek ve gelirse eğer yeni bir bakan, eğer ki Bakan Özer istifa ederse o zaman yerine e, göreceğiz ki yeni bir bakan gelirse açık öğretimde durumlar da elbette değişecek. Ama şu anda e, herhangi bir durum şu anda öyle yok. E, o yüzden açık öğretim lisesinde ek sınav durumu aynı. Bakanlık onay verirse inşallah olacak ki bizlerin de ümidi olacak. E, sizlerin de yanınızdayız. İnşallah öğrencilere de destek olmaya ve sesini duyurmaya devam edeceğiz. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. E, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.